Selamünaleyküm YouTube izleyicileri. Şey yaptım bu. Buradan göstereyim şöyle dökülmesin. Bu tavuk, sebzeli tavuk haşlama yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu lezzeti falan. Yani içinde ne var? Şöyle göstereyim. Havuç var. Patates var. Soğan var. Bir de tavuk var abi. Kemiksiz. Tabi azıcık karabiber döktüm ben sonradan. Birazcık da az kekik var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kışın güzel oluyor arkadaşlar. Bu sebze, tavuklu sebze çok güzel oluyor haşlaması. Ben biraz köylü usulü ekmeğimi bandım. Kaşıkla da yiyebilirsiniz. Böyle havucundan yedim. Soğanlı, patatesli. Biraz daha alalım. Ekmeğinden. Tavuğundan da alıyoruz, etinden. Arkadaşlar bunu ne kadar kısık ateşte pişirirseniz o kadar lezzetli olur. Tabi bunu yaparken de <coughs> böyle yağda böyle çevireceksiniz yani. Hemen su koymuyorsunuz. Biraz böyle yağına kavurur gibi böyle biraz çevireceksiniz tencerede. Sonra suyunu koyacaksınız. Yani lezzet birbirine karışsın diye arkadaşlar. Oh. Yemek yemeyi severek yiyeceksiniz arkadaşlar. Yemeği severek yerseniz Cenab-ı Allah nimeti bol verir. Böyle ben bunu yemem, bunu sevmem derseniz genç arkadaşlar Allah vermez. Böyle kaşığınızı doldurun. Oh. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Ya şaka maka değil yani, kendimi övmüyorum ha, gerçek. Havuçtan da şöyle doldurayım. Heh.
Fazla kaçırmayalım geceleyin. Gerçi bu ağır gelmez de birazdan uyuyacağım, kilo yapmaz. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Takip edelim, like atalım. Teşekkür ederim.